Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Bana göre bence eğlenceli bir video olacak. Sizin için göreve kadar geldim. Yani sizin için inşallah sakıncası olmaz. İnşallah keyifli izlersiniz. Bu aralar biraz biraz hastayım. O yüzden inşallah bir şey demezsiniz. Hastayım çünkü. Sesim kötü olabilir. Ben bunu değil, Supra'dan Supra'yla mı? Ben o aracı bilmiyorum aga. O araç çünkü çok yanmıyor acı. Ben şu aracı alırım. Lan bende tabanca varmış. Neyse. Ters gidiyormuş. Orada görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse geldik. Birazdan orada olacağız. Ya bir gün bir araca çarpmasam şok olacağım ya. Yolda ne oldu söyleyeyim mi? Araç sıkıştı. Bir iki dakika onu çıkarmakla uğraştım. Aşağı in, yukarı çıkar, aşağı in, yukarı çıkart. Yan, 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 yan. Gaz, gaz geri, gaz geri. D, G, D, G. D bir şey oldu. Yani bunlar otomatik viteste. D, G, D, G, D, R, D, R, D, R diye bir şey oldu. Lamar gel. Burada kuralları biz kurarız acı. Ben.
Hadi burada kuralları ama biz vururuz. Bana ne lan? Burada kuralları biz koyarız. GTA 5 evreni. GTA 5'te bütün kuralları biz koyarız. Hocam. Lamar. Ya Lamar mı Lemar mı anlayamıyorum. Çünkü X ya. <sighs> Bak öldüreceğim seni en sonunda. Kanki ben vuracağım. Ölme. Selamünaleyküm abi. Lamar gel hadi. Şuradan ne oluyorsa kalalım. Şimdi info vermek istemiyorum. Çünkü oyunu neredeyse yarısından çoğunu, hatta yarısına azı da olabilir lan. İşte bir mağaza elmas mağazası soygunundan birkaç görev sonrası işte. Los Santos. Başlarını öldürmeyecektim bence. Vago mu? Ben bunları Grove Sokağı adamlarına benzetiyorum. Allah Allah, ben bunları Grove Sokağı'ndaki adam sanıyordum. Hadi lan. Çıkın gidin. Herhalde oyunu biliyorsun. Hadi lan. Yürü. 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 Yürü lan. Yürü. Oha. Oha. Yuh. Hem kendi adamları hem de askala beni öldürüyor. Öldürdüm. Öldürülüyordu derken ben kendim öldüm. Aferin bana. Kendimi öldürdüm. Bu arada en başta neden silah geldi diyorsanız bu benim ikinci çekimim.
Ben aslında oyundaydım. Anladım. Önceki çekimde öyle şanssızdım ki. Araç yandı lan. Sen daha bunlarla var da bu silahlar nasıl geldi lan? Tamam, başka şeylerde yani ana hesabımda falan güncelleme yaptım. Onlar gelebilir. Onu anladım. Ama bunlar nasıl geldi lan? Bir de bu aracın içindeki adam. Araç ne yapıyorsun? Niye benzin atıyorsun şimdi Lamar'cığım? Yani doyamıyor musun? Aha, büyük ihtimalle şimdi araç kavgasına geçiyoruz. Lamar koş, Lamar koş. Lemar, Lemar. Lemar mı Lamar mı anlamam. Aracı bindirim bırakırım. Hadi bin bin bin. Hızlı. Bu sefer silahla öldüreceğim. Geçen onu ezmeye çalıştım. Önceki kayıt. Hem araç patladı, hem polis geldi. Hem de ezemedim. Hadi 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 hadi. Öldü. Öldü adam, öldü. Öldü adam. Lemar sen aracı götür. Dur lan. Bu motosiklet farklı. Lamar bize başka motosiklet mi veriyor? Yanlış motosiklete binmişim lan. Heh. Bu bizim Franklin'inki. La bunu alacağımsa o yandaki şu Lemar mı lan? Ah evet, Lemar. Lemar ne Lemar ya? Lamar. Lamar'ın yanında gideceğim. Acaba gerçekten oto yıkamacıya mı gidiyor? E Lamar, sen de böyle yerlerde duracaksan. Durmuyor. Lamar başka yerden gidiyor.
Lamar nereye gidiyor? Lamar bambaşka yere gidiyor. Bu yolu mu kullanacağım? Sürekli duruyor. Neyse ben gideyim. Lamar aslında benden sonra gelmeli çünkü hep duruyor. Oha! Oha! Bu arada birincide yolu göstermedim. İkincide yani şimdikinde yolu göstereceğim. O iyi, eve doğru gidiyormuşuz zaten. Bana uyar. Lamar nasıl ışınlanıyor oğlum? E yuh ama yuh ama Franklin. Sen de otomatik yanlayabilirsin. Aha, çarpacak diye. Sen nasıl gelebiliyorsun acaba Lamar? Senin bizden 100 saat bugün bir tane görev yapmak istiyorum çünkü saat geç. O yüzden Franklin aracı yok yok. Çekici görevini yarın hem size yani Simon'un yeni görevini hem de anneydi. Şu Lamar'ın ablası mı kardeşi mi işte bir şeyinin görevini yaparız. Ben şöyle bu eve gireceğim. Franklin'in odasına geçeceğim. Yatacağım. Dikkat edeceğim. Evet, dikkat edeceğim.
Bir de oyundaki altyazıları açacağım. Oyun altyazısız çok kötü çünkü. Yani bana göre kötü. Ayarlardan mı açılıyordu? Şurada. Zaten açık. Tamam. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Ve görüşürüz.